Nisan 1988'de soğuk bir kış gününde İsviçreli kulüp sahibi Gregor Spörri, Antik Mısır'ın sırlarını çözmek amacıyla bir arkadaşının önerisi üzerine seyahate çıktı. Bu seyahat onun hayatını kalıcı bir şekilde dönüştüren bir kader yolculuğuna dönüştü. Spörri'nin Mısır macerasında Büyük Piramit'in gizemini çözmek adına yoğun bir çaba sarf ettiği anlar ön plana çıkıyor. Piramidin içindeki biyokozmik enerjiyi keşfetmek için deliklerde tırmanış yaparak, denetçilere rüşvet vererek ve çeşitli lahitlerde saatlerce bekleyerek amacına ulaşmaya çalıştı. Ancak tüm bu çabalarına rağmen aradığı güç kaynağının izine rastlayamadı. Spörri, Büyük Piramit'in zirvesine bir su dolu şişe yerleştirildiğinde kozmik enerji nedeniyle patlayacağına dair inancını test etmek amacıyla bir deney gerçekleştirdi. Ancak ne yazık ki hiçbir zaman beklediği etkiyi elde edemedi. Spörri'nin macerası neredeyse sona ererken, konakladığı otelin barmeni onun için ilginç bir sürprizinin olduğunu ifade etti. Bu barmen onu dikkatle takip ediyor ve olağanüstü ve gizemli olaylara olan ilgisini fark etmişti. Spörri, merak dolu bir ruhla barmenin sürpriz gezinti teklifini kabul etmeye karar verdi. Tatilinin son ikinci gününde, erken saatlerde bir taksi onu almak üzere geldi. Barmen, sürücüye bir adresle ilgili buruşuk bir not gösterdi ve yolculuk başladı. Yolculuk, Kahire'nin 100 kilometre kuzeybatısında, Sadat şehri yakınlarındaki beldede bazen farklı bir adla anılan bir yerleşime ulaşmak için yapılan 2 saatlik bir seyahatti. Spörri bir çiftliğe gelmişti ve orada yaşayan yaşlı bir çiftçi olan Nagib ile tanıştı. Nagib, eski bir mezarcı soyguncusu ailesinden geliyordu. Atalarından miras olarak yıllar boyunca iyi bir gelir sağlayan iki değerli ahşap kutusu vardı. Mezarlıklardan çalınan değerli eşyalar, Nagib'in turistlere satarak kazandığı parayla arazi satın almasını mümkün kılmıştı. Ancak Nagib'in ailesine ait ve 150 yıldır sakladığı özel bir nesne vardı. Bu nesne sadece birkaç kişi tarafından görülmüştü ve Nagib hiç kimseye satmamıştı. Nagib maddi zorluk içindeydi. Bu yüzden Spörri'ye bu belirli nesneyi görebileceğini, fotoğraflayabileceğini ve 300 dolarlık bir ücret karşılığında eliyle tutabileceğini önerdi.
Spörri, Nagib'in bir ahşap bankta oturduğu bir anda Nagib hızla bir ahşap kutu çıkararak kapağını açtı. Kutunun içinden küflü bir koku yükselirken bir deri beziyle sarılı uzun bir paket çıkardı. Deri bezi altında eski bezlerle sarılmış tuhaf bir nesne bulunuyordu. Nagib paketi açtığında gri kahverengi tonlarında uzun bir nesne göründü. Dikkatlice Spörri'nin ellerine koydu ve o da merakla nesneyi inceledi. Aniden devasa bir mumyalanmış parmağı tuttuğunu fark etti. Bu sıradışı parmak en az 35 santimetre uzunluğunda ve yaklaşık 6 santimetre kalınlığındaydı. Spörri parmağı detaylı bir şekilde inceledi ve tuttuğu şeyin eski, organik ve insan benzeri olduğunu belirleyebildi. Parmak, anatomik bir hassasiyetle kesilmiş gibi görünüyordu ve bazı yerlerde dağılmıştı. Deri bazı yerlerde yırtılmıştı ve deri birkaç milimetre kalınlığındaydı. Kurumuş deri kıvrımları arasında mantar kalıntıları ve tırnak gevşek bir şekilde görülebiliyordu. Kemik ise ahşap gibi hissediliyordu. Spörri, parmağın olağandışı büyüklüğünden dolayı sahibinin en az 5 veya 6 metre boyunda olması gerektiğini düşündü. Bu şüphe, Nagib'in ona ahşap kutu içindeki başka bir nesneyi göstermesine neden oldu. Dosya, bir doğruluk sertifikası, Arapça ve Latin harflerini içeren bazı kağıtlar, parmağın bir Polaroid fotoğrafı ve 60'lı yıllarda çekilmiş bir röntgen içeriyordu. Çiftçinin oğlu, Kahire Hastanesi'nde bir arkadaşı aracılığıyla bazı araştırmalar yaptırmıştı. Spörri, röntgenle parmağı karşılaştırdığında oranların ve şeklin doğru olduğunu ve röntgenin tuttuğu parmağa ait olduğunu görebildi. Nagib, parmağın bulunduğu yeri Spörri'ye söylemeyi reddetti. Ancak Büyük Piramit'in bodrum katındaki büyük, boş mezarlara işaret ederek gizli bir oda da bulduğunu söyledi. Nagib, Nagib'in ailesi için çok önemli olduğundan kutsal emanetin satılık olmadığını açıkça belirtti. Oteline dönmeden önce Spörri, boyutunu belirtmek için parmağın yanına bir banknot koyduğu bir dizi fotoğraf çekti.
Kahire'ye dönüş yolunda Spörri, gördüğü şeyin çok özel olduğunu fark etmişti. Dev mumyalanmış parmağı gördükten sonraki yıllarda Spörri ne gördüğü hakkında pek konuşmadı. Konuştuğu zamanlarda bilim adamlarının ilgisinin olmadığını fark etti. Çünkü gözlemleri mevcut teorileriyle uyuşmuyordu. Bu nedenle Spörri, antik çağlarda devlerin varlığı olasılığına dair yoğun bir araştırmaya girişti. Spörri, İncil, Tevrat, Talmud, Kur'an ve birçok diğer metni titizlikle inceledi. Bu yazılarda ve ayetlerde sıkça karşılaştığı şey, devlere sıkça atıfta bulunulmalarıydı. Bu durum onu şaşırttı. İncil, Nefilim olarak bilinen devlerden bahseder. Bu devler, Tanrı oğulları ile insan kızlarının birleşiminden doğan bir soyun üyeleridir. Araştırmacılar ve tarihçiler, Nefilim'in gerçek doğasını açıklamak adına çeşitli teoriler ortaya koymuşlardır. Bu teoriler arasında düşmüş melekler, Adem ile Havva'nın üçüncü oğlu olan Set soyundan gelenler ve hatta insanlar ile uzaylıların çiftleşmesinden kaynaklananlar bulunmaktadır. Eski Ahit'in Yaratılış 6. bölümünün 4. metnine göre tufan sonrasında bile devlere dair raporlar bulunmaktadır. Çünkü Nefilimler ruhsal varlıklardı ve bu nedenle yeryüzündeki soyların aksine tufandan etkilenmemiş olabilirler ve ayrıca İsrailoğulları vaat ettikleri toprakları keşfettiklerinde bu devlerle karşılaştılar. O dönemde ve sonrasında da yeryüzünde devler hüküm sürmüştüler, zira Tanrı oğulları insan kızlarıyla birleşip onlara topluluklarının kudretli oğullarını doğurmuşlardı. Onlar antik çağın ünlü zorba karakterleri arasında yer alıyorlardı. Eski Ahit'teki Sayılar kitabının 13. bölüm 33. ayetine göre şu şekildedir. Orada devleri de gördük, Anak soyundan olanları, devlerden türemiş olanları. Kendi gözlerimizle onlarca birer çekirge gibi hissettik. Enok ve Musa'nın yazılarından da devlerden bahsedildiğini okuyabiliriz.
Milattan sonra 79 yılında Yahudi tarihçi Flavius Josephus'un Yahudi Savaşı hakkındaki eserlerinde de devlerden söz edilmektedir. Devler vardı. Normal insanlardan çok daha büyük ve farklı bir şekle sahiplerdi. Görmeyenler kendi gözleriyle görmedikçe bu kadar büyük olduklarına inanamazlar. Yıllar içinde devlerin rol oynadığı yazılara defalarca rastlanmıştır. Tarihi kayıtlar ve mitolojilere detaylı bir şekilde bakıldığında devlerin yaygın bir tema olduğu ortaya çıkar. Dağınık parçalar halindeki kanıtlar ve antik anlatımlar devlerin varlığını düşünmemize neden olur. Bu devasa varlıklar çeşitli kültürlerde kalıcı bir iz bırakmıştırlar. Devlerden bahsedilen diğer anlatımlar şu şekildedir. Milattan önce 200 yılında yaşamış olan antik tarihçi Pausanias, modern Suriye'de bulunan 5 metre uzunluğundaki humanoid iskeletlerden bahsetti. Yunan mitolojisinde bilinen Titanlar, Cerman mitolojisi Riesenheim'de yaşayan sayısız devi içerir. Don Antonio de Mendoza, Peru'da dev iskeletler keşfetti. Hollandalı kaşif Willem Cornelis Schouten en az 3,5 metre uzunluğundaki iskeletleri gördüğünü iddia eder. Devler, Ohio'daki kaya resimlerinde tasvir edilmiştir. 1968'de Minnesota'da bulunan devasa bir iskeletin radyokarbon tarihlemesi, iskelet taşınırken kaybolduğu için devam edemedi. Anunnaki, Sümer metinlerinde bahsedilen bir ırktır ve muhtemelen Fırat ve Dicle arasındaki bir bölgede dünyaya iniş yaptılar. Bilgilerini çok gelişmiş bir kültüre sahip erken bir medeniyet olan Sümerlilere aktardılar. Sümerliler, sanat ve oymacılıklarında ortalama bir kişinin en az 3 katı kadar büyük humanoidleri tasvir ettiler. Mısır'daki heykeller, tanrıları uzun varlıklar olarak tasvir eder. Tarihçiler size bunun onların önemli olduklarını göstermek için olduğunu söyleyecek, ancak gerçek boyutlarını temsil etmiş olabilecekleri de mümkündür. Genellikle bağlam yaratmak için normal boyutta bir adam bulunur. Yaklaşık 200 milyon yıl önce oluşmuş granit içine gömülü dev bir ayak izi, Güney Afrika'da Mpaluzi kasabasına yakın bir yerde bulunmuştur. Yoğun araştırmaların ardından Spörri, 2008'de başarılı şirket zincirini satıp devlerin problemi üzerine odaklanmaya karar verdi.
Bilim adamları resimleri incelediler ancak sadece görüntülerle herhangi bir sonuca varamadılar. Fakat mumyalanmış parmağın gerçek olduğunu doğruladılar. Ancak geçmişte dev bir ırk olasılığını reddettiler. Parmağın makrodaktiliye ya da Proteus sendromu veya devlere bağlı olup olmadığını araştırdılar. Bu durum hastanın parmaklarının veya ayak parmaklarının aşırı büyümesini içerir. Bu teori daha sonra kalıntının normal oranlarda olduğu ve parmağın uzunluğuna göre tırnak kalınlığı ve boyutunu içerdiği için reddedildi. Makrodaktiliye durumunda bu oran eksiktir ve kemik normalden daha uzun olacaktır. Spörri, 2009'da kalıntıyı aktif olarak aramak için tekrar Mısır'a seyahat etti. Ancak 19 yıl içinde çok şey değişmişti. Yollar yapılmıştı. Ülke önemli derecede iç çalkantı yaşamıştı ve 1998'de yaşlı bir adam olan Nagib'in muhtemelen artık yaşamadığı düşünülüyordu. Şu ana kadar arama sonuç vermedi ve kalıntı ile ilgili koruyucularının ortadan kaybolduğu görünüyor. Ama yine de Spörri'nin antik mumyalanmış parmakla yaşadığı deneyim, geçmişimiz ve kökenlerimiz hakkında önemli sorular ortaya çıkarıyor. Belki de yeni kanıtlar ortaya çıktıkça bir gün dünya üzerinde yürüyen dev bir ırkın kanıtı olacaktır. Spörri araştırmasına devam ediyor ve kalıntının önemli bir rol oynadığı bir kitap yazdı. Deneyimi gerçek olsa da kitap bir gizem gerilim olarak yazılmış olup gerçeklik ile kurgu arasında serbestçe hareket eder. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.